Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte isim şehir oynayacağız. Üçüncü videomu çekiyorum.
Evet.
Ablamla birlikteyiz. İki kişi çekeceğiz. Bir ablam harf söyleyecek. Bir de ben harf söyleyeceğim. Başlıyoruz. <laughs> Kapatamadım arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Başlıyoruz. İlk harfimiz sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Tamam, Z.
Tamam. Arkadaşlar Z çok kolay.
Bakma.
Ay eşya.
Bitti. 10, 9, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9.
20'den geriye. Arkadaşlar ne ya? Ha buldum.
Tamam. İsim.
Zehra.
Zuhal.
Bir dakika. Nereye yazıyoruz puanı?
10. Kenar. Şehir Zonguldak.
Şehir. Ben de Zonguldak.
5.
İkimize de 5.
Hayvan.
Zebra.
Zebra.
5. Bitki.
Zeytin.
Ben de zeytin.
Hayır ya. Eşya.
Zeka küpü.
Zarf.
Zarf mı?
Evet. 10, 20,
Sen de kaç?
35.
Ben de 35 alıyorum.
Evet, sen söyle.
Ne söyleyeyim? K. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bekle şunu. Arkadaşlar beklemiyor.
<laughs>
İsim. K ile mi?
Evet.
Şehir.
Bitki.
Şehir neydi ya?
Eşya.
Arkadaşlar kaybeden bir ceza var. Puan alacağım. Bitki. Dur, eşya biliyorum. Bitki. K'li bitki ne var?
K'li.
Arkadaşlar ne var?
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bitirdim mi eşyayı? Şehir, bitki. Neydi?
Yeah!
Aa arkadaşlar.
İsim.
Kamil.
Kerem. 10.
Şehir.
Kastamonu.
Kastamonu.
Olsun.
Hayvan.
Kaz.
Keçi. Bitki.
Kasırga otu.
Sıfır. Eşya.
Kasırga otu. Bir şey söyleyeceğim. Kasırga otu var mı?
Yok.
Var.
Yok.
Var. Anneme soralım. Anneme sorup geliyor.
Arkadaşlar varmış.
Arkadaşlar varmış. Evet, ben bu durumda 20 yazıyorum.
Annem bir eşya.
Kat merdiveni.
Ha.
Evet var.
Ben de kazma yazdım. Arkadaşlar.
Ben kazandım bu durumda.
Ceza ne olsun? Sen söyle cezayı.
Ben söyleyeyim mi?
Dilim acı biber sos. Hadi. Söyle.
Ya da bir gün boyunca video çekmeyeceksin.
Yok videoyla.
Yok.
Hayır.
O bana ne?
Ama bunu çektim.
Tamam.
Bunu çektim.
Şunu söyleyeyim. Bir gün boyunca telefonla oynamayacaksın. Benim ve annemin telefonuyla. Hatta herkesin telefonuyla. Hiç oynayamayacaksın. Tamam mısın?
Ay.
Oynamazsan vallahi canlı yayın yaparım. Bitersin.
Canlı yayın alaka. Arkadaşlar cezam bir gün telefonla oynamayacağım. Ama mesela Google'dan bir şeye bakabilirim. Sadece oyun.
Evet.
Oyun.
Evet, oyun oynamayacak. Video da izlemeyeceksin.
Tamam. Görüşürüz.